Evet, yemek saatimiz. Ama bir kısmımız oyundan vazgeçemiyoruz. Evet kızım. Evet anneciğim. Çok tatlılar. Ay maşallah size. <laughs> Aslında acıktılar. Ee, şimdi annenin göğsünü aramaya çalışıyorlar ama çok acıkınca böyle şaşkın kediler oluyorlar. Kim nerede ne yapacağını bilemiyor. Senin sarıldığını severim evladına, senin sarıldığını. Sen harika bir annesin. Gerçekten kedi muhteşem bir anne. Çok sabırlı ve çok özverili bir anne. <laughs> Evet, sarı kızımız, onun ismini Tarçın koyduk. Tarçın da süt kafa yapıyor. <laughs> Ortalık çok karıştı burada. Kızım ne yapıyorlar bunlar annem? Fıstığım ne yapıyorlar kızım? Evet, bunlar yaramaz olmuşlar. Fıstık yaramazlık yapıyor bunlar. Kızım bunlar çok yaramaz olmuşlar annem. Fıstık. Evet.
<laughs> Ya şuradaki olayımız nedir ya? Bakar mısınız bir? Bakın ya. Mizaha bakın. Allah aşkına. Allah aşkına. <laughs> Ben bunları iki gün sonra evde düşünemiyorum bile. Her yerden. Sen çok fenasın sen sen sen. Ay sana maşallah anne.